Herkese iyilikle ilgili konuları nasıl götürebiliriz? Herkesi hayra nasıl çağırabiliriz? Kötülükten nasıl men edebiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Vatandaşlarımıza din hizmeti götürürken coğrafyamızın ortak kaderini paylaşan insanımızın her bir ferdini aynı e, iklimin desenleri, aynı e, coğrafya, coğrafyanın her türlü desenlerini dikkate alarak aynı medeniyetin çocukları olarak görüyor ve bu doğrultuda hizmetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz elhamdülillah. Başkanlığımızın hizmet grupları açısından insanımız arasında herhangi bir fark bulunmamaktadır. Zira insanımıza sunmuş olduğumuz din hizmetinin temelinde acısıyla, neşesiyle, mutluluğuyla tecrübe etmiş olduğumuz ortak kültürümüz ve aynı özden yaratıldığımız Anadolu'nun gönül diliyle birlikteliğimizi idame ettirmek yer almaktadır. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı olarak çimento olmaya çalışıyoruz bütün vatandaşlarımız arasında. Çünkü biz biliyoruz ki inanç bakımından aynı Rabbe, Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba iman ediyoruz. Aynı ninnilerle büyüdük. Aynı dualarla yoğrulduk. Aynı topraklarda aynı kaderi paylaştık. Aynı cephelerde omuz omuza birlikte mücadele ettik. Aynı bayrak altında gururla yaşayan büyük bir milletin ve yüce bir ümmetin çocuklarıyız. Evet, şükürler olsun ki bizler Allah'ın dinine sımsıkı sarılmayı kendisine şiar edinen Müslümanlarız.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.